Ee, Sayın Mersin'de bulunan Elazığlı hemşerilerimiz. Ben Elazığlılar Dernek Başkanı Cemal Özger. Derneğimizi kurmamızın amacı buradaki Elazığlılara faydalı ve yardımcı olabilmek. Ve bu amaçla da birçok sorunları varsa gelip iletmelerini, bize destek olmalarını, o konuda da yardımcı olacaklarımızı belirtmek istiyorum. Derneğimiz yeni kuruldu. Bu zaman içerisinde bir sıra gecemiz oldu. Bunların devamını sağlamaya çalışacağız. Tabii bizim olmazsa olmaz peynirli ekmek günlerimiz var. Mart'ın ilk aylarında ya da işte Mayıs'a kadar olan zaman içerisinde bir peynirli ekmek günü yapmayı düşünüyoruz tabii ki. Bu alanda yine yönetim kuruluyla toplanıp bu faaliyetlerin daha değişik şekillerde, kürsü başı diyelim, Elazığ'dan mahalli sanatçılarımızı getirip burada konserler vermeyi, bu amaçlı ve burada bir de yardıma muhtaç olan Elazığlılarımıza derneğimizin bu konuda aktif ve faal şekilde yardımcı olacağını ben buradaki Elazığlı hemşerilerimize duyururum.